Rakip deplasmanda bir defa mağlup olmuş. Hep gol atıyor. Çok gol yiyor. Pozisyonu öyle bir takım. Biz analizini yaptık. Oynayan ama oynatan bir takım. Bir ilk 25 dakika falan bütün üstünlük bizdeydi. Yani golü bulmamıza rağmen ondan sonra da yine üstünlük bizdeydi. Sonra bir ilk yarının son 15-20 dakikası maalesef üstünlüğü onlara verdik. Yani oyun anlamında pozisyona girmeseler de üstünlükleri vardı. Orada biraz ikinci bölgeye biraz fazla çekildik. Orada biraz da agresif olabilirdik. Tabii bu noktada Oktay'ın eksikliğini hissettik. Yani savunma anlamında eksikliğini hissettik diyebiliriz. Çok talihsiz gol yedik. Yani bir kere çok dengesiz bir gol yedik. İkinci yarı girdik, çocuklarla konuştuk, gerekli şeyleri söyledik. Oynadığımız zaman, üzerine gittiğim zaman hata yapacaklarını, geri kaçmamamızı, önde bastırmamız gerektiğini söyledik. Yani geri kaçınca adamlar pas yapıyor. Ki öyle oldu, çok da pozisyon bulduk. Yani 5-6 tane çok net pozisyon var. Yani bir takım içeride bu kadar coşkulu oynar, bu kadar istekli oynar. Ama bu kadar pozisyon olmasa yapacak bir şey olmuyor ki ona rağmen son saniyede gol yiyordu. Orada tamamen işin teselli tarafı oluyor bir puana baktığımızda da. Ya tabii lig çok uzun, yani maraton çok uzun. Biz istiyoruz ki ya da herkes istiyor ki biz vura vur gidelim, rakipler hiç kazanamasın. 8-10 puan atsın, böyle bir şey yok. Bu lig bu uzun yani. Gelecek millet size mücadelesini gösterecek, burada mücadele edecekler, onlar da oynayacaklar. Biz bunu yaşayacağız, bu zorlukların farkındayız. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Yani çok ciddi oyundan kopmadılar. Çok da pozisyona girdiler. Son saniyeye kadar golü aradık ki son saniyede kalecileri iyi bir kurtarış yaptı. Yapacak bir şey yok. Yolumuza devam ediyoruz. Lig devam ediyor. Öyle söyleyeyim ki diğerleri de kaybediyor. Bu yaşanıyor. Bunlar olabiliyor. Yani sadece sabırlı olmak lazım. Çok uzun vadeli düşünmek lazım. Geniş düşünmek lazım. Ligi sadece bugün olarak bakmamak lazım. Bu maça göre tek odaklanmamak lazım yani. Hani kaybettik eyvah gibisinden bakmamak lazım. Pozisyona giriyor olmamız iyi. Kaçırmamız bizim için sıkıntı. Biraz daha fazla çalışmamız gerektiğine inanıyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.